Canlarım hepinize selamlar. Hayırlı mutlu akşamlar. Hayırlı mutlu günler. Hangi saatte izliyorsanız. Ben şu anda abime haber verdim. Şimdi abime dedim, abim sen dolmuşa bin gel. Buradan da beni de al. Buradan kaleye giden herhalde dolmuş varmış. Yani kaleye kadar gitmiyormuş ama biz gideceğiz oraya kadar. Biz yürürüz oradan ilerisine. Haydi çıkalım bakalım, bir kaleye geçelim. Apartman da bu arada güzel boyandı. Hep boya kokuyor. Abim bekliyorum. Bekliyoruz dedi, bekliyoruz dedi. Güneşler geldi ya artık, yaz geldi. Sporlar başladı. Spor giymeye başladım artık. Ay, elime tripodu da aldım. Abim sazı da aldı. Saz çalacak abim. Trim çiçek güneş ortalığı. Polis geçermiş. Arabalara şey yaparmış. Canlarım biz şeye geldik. Kaleye geldik. Bak sazıyla sözüyle geldik. Haydi gidelim. Bugün pazar ve kale yolu dolu. Kale yolları dolu. Evet haydi gidelim. Çok güzel şey havası var. Şuraları da göstereyim size. Ben çekim yapıyorum, abim tripodunu götürüyor. Ne yapsın? Evet. Kale çok güzel kale. Gel abi gel gel.
Kim? Kim?
Ben seni arayayım.
Benim arıyorsun arkamda sen.
Ha.
<laughs> Burası kalabalık ama cıvıl cıvıl.
Evet.
Her şey cıvıl cıvıl. Çok güzel.
Evet.
Hadi abi kayıyor bak yürü. Abi çık yürü.
Eymen yapma Eymen. Ağır ağır gel.
Eymen! Oğlum çarpacak dursana.
Eymen tamam.
Geleceğiz öyle.
<laughs> Bir çayırı çimene otururuz ya. Fark etmez bizim için. Abim bir bardak çay ısmarlayacak. Şimdi şeye gidiyoruz, şu tarafa gidiyoruz bakın. Oradan size kuş bakışı şeyi göstereceğim. Kaleyi. Karşı tarafları, denizi. Evet, biz oturduk.
En güzeli ya.
Evet ya.
Hava almak iyidir.
Hava almak iyidir diyor. İyidir tabii abi.
Evet.
Şöyle resim alırız.
Doğru. Manzaralı.
Evet.
Manzaralı güzel.
Senin manzaran da güzel.
Değil mi?
Sazın şeyle aynı oldu.
Ha.
Bir yer bulup sizlere şarkı söyleyecek abim.
Evet.
Hem çalacak hem söyleyecek. Kendi de istiyor çalmayı. Buyursun çalsın. Biz de dinleriz. Evet, kaleden Giresun'a kuş bakışı.
Evet, kalktık biz. Nasip değilmiş kız. Çayı içerken çay döküldü. Nasip değilmiş. Nereden çıkacağız? Şuradan abi çıkalım.
İşte orada oturak var daha.
O güneş vuruyor ya.
Ama güzel olur aslında.
Ama güneş vuruyor yukarı Sinan.
Buna güneş yok olur mu?
Bir bakayım olsun.
Bak bak.
Güneş vuruyor güneş. Oturamayız ki.
Yok ya.
Asa o tarafta bir şey yapayım ben. Şurada ada. Adayı göstereceğim. Çok fazla geri vermiyor. Açamıyorum. Gökyüzü mavi. Yeryüzü mavi. İşte Giresun böyle bir şey. Böyle bir şehir. İşte şurada ada.
Öyle burada.
Kalenin surları. Surdan çıkalım bir.
Buradan ne yapacağız?
O surdan ara o taraftan döneriz.
Tamam.
Hı hı. Izgara yapılıyor ya bak burada.
Yapıyor mu böyle?
Ama taşlar var yapılmak için.
Evet, kalenin surundan çıkacağız. Abi yere düşeceksin.
Kafam döndü. Yüksek gel.
Evet. Kalenin surundan çıkıyoruz. Şu tarafta.
Değil mi?
Evet.
Çekil
Kalenin surundan çıkalım evet.
Hadi gel ben de seni
Evet. Kalenin surları.
Resim var diye de oraya da giremem yani.
Bizim bu kaleyi evlenenler önce burayı ziyaret ediyor. Kaleyi ziyaret ediyor. Düğünü olanlar.
Yeşillik alerjim var ya, bak girdim oraya hep yakıyor şu an vücudum. Ben yeşillik... Yo, ben o korkusunu kullanmıyorum.
Aşağıda çeşme yeri var. Orada da çekebilirim canım. Takılara bakar.
Ne yapıyorsun?
Haydi.
Önceden burada çaycı oluyordu, bak yok.
Ha?
Önceden burada çaycı macı oluyordu, yok.
Evet.
Kalktı sonra.
İşte şey buradan daha yakın bakın.
Ha.
Ada.
Evet.
Başka bir de camisi çalınan minare göstereyim. Bir de oraya bakın.
Demek yere oturup çalamayacaksın he sen?
Alçakta olmaz ki.
Alçakta olmaz.
Evet. Dediğim gibi bütün gelinler, damatlar şurada şu uca mutlaka giderler ve o uçta mutlaka resim ya da şey klip çekerler gelin damat olarak.
Anında resim.
Yani albümlerine mutlaka buradan resim koyarlar.
Teşekkür ederiz. Hadi iyi eğlenceler dileriz size de. Biz de şöyle bir dolaşalım.
Buraya gelen 11-12'de gelecek.
Orada oturan yok, aileymiş. Tek bir genç olsa deriz ki azıcık müsaade, 15 dakika müsaade verir misin deriz ama tek bir genç değil.
Olmaz ki.
Müzik dinlerler de bedava. Hı. Haberlere doğru bakalım bir.
Bravo.
Bak burada bayanlar şey yapmışlar, satıyorlar. Ey çocuğum. Ey bebeğim, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hadi gidelim birlikte. Hadi hadi. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. <laughs> Bunlar adamla gidiyorlar ya. Ana. Bunlar adamla gidiyorlar ya bunlar. Nasıl?
Bak geldi oraya, kuşlar geldi bak. Bak, bak geldi.
Her tarafta mangal yanıyor. Mangal yapılıyor, ızgara. Herkes ızgaralarını yapıyor. Pazar günü bunlar erken gelmek lazım buraya. Herkes erken gelmiş. Ve herkes gördüğünüz gibi mangalını yapıyor. Evet. Abi, Aslı'nın çağaltısına bak. Aslı derenin, geçen derenin çağaltısına bak şuradan. Buradan da şöyle göl oluyor. Ay insan köyü hatırlıyor. Bizim eski kocaman deremiz ha bu kadardı. Ha bu kadar çağlıyordu. Şimdi azalmış suyu. Bizim köyün. He? He. Bir kere öyle taş üstüne oturmuştuk ya biz. Şimdi saz çalabilmek için abimin şeye ihtiyacı var. Yüksek bir yere. Hiçbir yerde oturak bulamadık. Çünkü herkes erkenden gelip oturağını bulmuş, oturmuş. Abim daha burada aradık aradık, döndük dolaştık. En sonunda burada abim buldu. Abim burada oturabiliriz dedi. Evet canlarım, abimden biraz müzik dinleyelim. Şeyde başlayabilirsin. Açtım abi. Ha. Ha.
Ne kadar gelir size bilmiyorum. Ses, gürültü var. Ama aldığınız kadar alacaksınız artık. Canımsınız.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarini aldı, ben kaldım köşelere. Eller yarini aldı, ben kaldım köşelere. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Çok sıcak, çok sıcak.
Kaybettim umutlarım, çıkamam yokuşlarım. Kaybettim umutlarım, çıkamam yokuşlarım. Yare selam söyleyin, yüce dağın kuşları. Yare selam söyleyin, yedi dağın kuşları. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Arkadan da tempo tutuyorlar sana. Herkes de böyle dinliyor. Çok güzel bir duygu.
Dalga vurur taşlara, bak gözümde yaşlara. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Usandı bu gözlerim ardından bakışlara. Usandı bu gözlerim ardından bakışlara. Mektup yazarım mektup, üzerini puhlama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Ağzına yüreğine sağlık.
Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliği yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymetini bildim. Bunda benim suçum yoktu. Esra sen çağırdın, ben de geldim. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymetini bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın, ben de geldim.
Vay abim oy. Ağzına sağlık abi.
Sandık sandık adayalı, içi mavi yazma oyalı. Sandık sandık adayalı, içi mavi yazma oyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı boyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağın kaşın boyalı. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymeti yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın, ben de geldim.
Abim ağzına sağlık.
Aynen, sağ ol.
Biraz durduralım.
Heh.
Canlarım, şimdi burada iki tane şarkıyı peş peşe size sunduk. Belki izleyen olur, seven olur, sıkılan olur diye ben burada durdurdum. Ama abimle biz çekime devam ediyoruz. Ara ara videoların aralarına koyacağım. Sizlerden gelen beğeni üzerine ama. Sizler beğendikçe ben bunu vlogların arasına koyacağım. Ama ben gene çekeceğim abim. Çünkü o söylemeyi çok seviyor. Kendini de izlemeyi de çok seviyor. O hem onun gönlü olsun hem hepimizin gönlü olsun. Evet, biz şimdi çekimlere devam ediyoruz. Yalnız ayrıyeten burada önce müziğe devam edeceğiz. Burada dediğim gibi parça parça vlogların arasına koyacağım.